Arkadaşlar ben ve bugün sizlerle birlikte videomuza devam ediyorum çünkü geçen sene bir tane video çektim. Beğenmiş, ben beğeniler biraz fazla gelmiş. Ben de o yüzden video, bu videoyu devam ettiriyorum arkadaşlar. Neyse, hadi biz kaybetmeden başlayalım arkadaşlarım. Sizi seviyorum arkadaşlarım. Seviyorum arkadaşlar. Seviyorum. Arkadaşlar, canım arkadaşlarım. Orada iyiseniz bir like atın. Like atın da şak atın. <laughs> Arkadaşlar ben bir arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Orada iyiseniz sadece bir like atın, beğeni atın, sevginizi, kalbinizi atın arkadaşlarım. Arkadaşlarım ya. Atın diyorum, ölüyorum. Bu nedir arkadaş? Ne? Ne? Bakalım başlıyoruz. Oo, güzel. Güzel, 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 güzel.
Böyle bir problem yaşamayacağız. İkincisi,
Haydi bakalım. Şimdi bak arkadaşlar ne geliyor ya. Neyse. Sizi aşırı seviyorum arkadaşlarım. Ve bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü bazıları videolarımı bilerek beğenmiyor. Yani geldiğim halde neyse. Videomuza hadi baş devam edelim. Geçen sene biraz fazla beğeni geldiğini gördüm ve bu üçüncü videom çünkü daha yeni başladım ve beğenmemenizden biraz korkuyorum arkadaşlar. Çünkü ben ilk defa video çekeceğim ve videom olduğu için biraz hazırsız, hazırlıklı. Nasıl video çekilir, nasıl yapacağız, bir şey bilemedim. Ben de artık oyun videolarına başlayacağız arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Orada isteniz haydi bir like atın, beğeni atın, sevginizi, kalbinizi, her şeyinizi atın arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Canım arkadaşlarım. Yani haydi bakalım. Yurtta takalım. Nırım nırım. Uf, arkadaşlar ya bu ne diyor? Ay arkadaşlar ölüyorum ben ya. Bu oyun pek yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum bilemiyorum. Neyse. Haydi arkadaşlarım, canım arkadaşlarım.
Öyle istediyse söyle like atın. Ay. Arkadaşlar ben şarkıyı her söylemese ölüyorum ya. Biraz söylemesem olur mu arkadaşlar ya? Bu ne? Şimdi her söylediğimde ölüyorum çünkü dikkatim dağılıyor arkadaşlar. Ve dikkatim dağıldığı için de hep ölüyorum arkadaşlar ya. Ben ölmek istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar çok komik. Ay, arkadaşlar ya ben niye ölüyorum? Ben niye kafamı çarpıyorum acaba? O bir ikili yıldız buldum. Birazcık daha hızlı koşmamız geliyor. Ama bunu pe- pek fark etmiyor olabilirsiniz. Bazı arkadaşlar da bunu hiçbir işe yaramadığını da düşünebilirsiniz. Ama bu birazcık bir tık hızınızı arttırıyor. Benim bildiğim kadarıyla. Neyse. Geçen sene yaptığımda bu videoyu biraz beğeni geldiğini gördüm. Ve ben de bu videoyu birazcık daha devam ettirmeye çalışacağım. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Kalbimi açıyorum size. Arkadaşlar benim... Ben Ayşe Güven Mor Kalp. Her zaman size kalplerimi, sevgilerimi atıyorum. Canım arkadaşlarım. Neyse arkadaşlar. O o o o. Biraz fena geldi. Neyse. Hoppa hoppa. Arkadaşlar çok iyi değil miyim ben bu oyunda ya? Harikayım arkadaşlar yani. Bu benim suçum değil. <laughs> Arkadaşlar ben de böyle böyle abuk sabuk konuşmayı seven bir çocuk olarak. Ay arkadaşlar ya. Ben ölüyorum sürekli arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar şimdilik şu, şu videoyu bitirelim. Ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlarım. Çünkü ben <laughs> biraz yoruldum arkadaşlar. Video birazcık kısa sürdü biliyorum arkadaşlarım ama o yüzden de kısa sürdüğü için birazcık fazla dikkatli olacağım arkadaşlar. Çok dikkatli olmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben genellikle bu oyunda aşırı iyi bir kızım. Ve böyle bir hata. Her zaman böyle ölmem ben. Genellikle pek öldüğüm görülmez arkadaşlarım. Neyse. Arkadaşlar şimdilik videomuzun sonuna geleceğiz zaman. Şimdilik videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Şu, şu altını da toplayalım da bir arkadaş. Yani. Arkadaşlar ve şimdilik videomuzun sonuna gelelim. Ay zaten öldük arkadaşlar. Neyse videomuzun artık sonuna gelelim. Bye.